Doğru ben.
Evet arkadaşlar.
Ben de telefonu ağaca koydum.
Can, Dost- Can Dostlar kanalımıza hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ben de aleykümselam diyeyim.
Arkadaşlar şimdi hayvanları saldım ben de. O yaşa gittiler. Muhittin abiyle İlhan Ağa'yı gördüm. İki dedim laf atalım, sohbet ederiz derken ateş yaktık şuraya. Biraz ısınıyoruz. Biraz eskileri, mazileri konuşuyoruz. Yani şimdi anlat anlat. İlhan abi biraz uzak kalma. Belki sesi almayabilir.
Evet.
Hani Muhittin abiyle yaşadıklarımızı anlatsam bir ansiklopedi dolar yani.
Dolar mutlaka.
Geçen işte konuştuk. O zaman ben çocuğuduk daha. Patronumuzla konuşmuş Hasan abiyle Muhittin abi çok selam verdi. Ben de buradan çok selam olsun. Çok ekmeğini yedim.
Evet, izleyebiliriz o.
Allah razı olsun yani. Unutulmuyor abi. Yani geçmişte yaşadıkların o güzel anılar, maziler. Ee, bir de tekstil ortamında şimdi mesela yüz elli iki yüz kişi çalışıyor. Yani yüz elli iki yüz kişinin içinde herkesin bir samimi olduğu bir arkadaşı vardır.
Evet.
Kafa dengi. Bizim de Muhittin abi bizim ekip başıydı. Mesela akşam servise bindin mi, hadi sıkıysa birisi binmesin bakalım. Çabuk ulan binin. Uşağıdık da o zaman. Yakup'undan tut, Nuri'sinden, Nail'sinden, bizim köyden, senin Erdiş'ten. Bak Erdiş şimdi ikinci barda çalışıyor.
Ya.
Evet.
Yani nereden nereye?
Hemen.
Zaman su gibi akıp gidiyor yani. İşte biz de artık köyde yaşıyoruz bildiğiniz gibi. Muhittin abi de çalıştı. Benden sonra tekstilden sonra hastaneye girdi. Orada çalıştı uzun yıllar.
Evet.
Yani iki tane çocuk büyüttü. Bir doktor olacak maşallah. Allah zihin açıklığı versin.
Amin. Cümlemizinkine.
Amin.
Güzel bir şey yani. Bize çok desteğini gördük. Çok sevdiğim bir abim. Yani her seferinde bayağıdır da görmedim.
Allah razı olsun. Her şeye karşılık olsun.
Yani işler iş dolayısıyla e ben köyde yaşadığım için Muhittin abi orada o zaman hastanede çalıştığı için işte e, malulen çok şükür emekli oldu. Çalıştı, çabaladı yıllarca. Ama hiçbir zaman da şey yapmadı, yılmadı yani. Bize de yol gösterdi. Hep gençlere örnek bir insan oldu yani.
Allah razı olsun.
Hep de gösterdiği yollar sağlıklı bir yol değil mi?
Ya abi şöyle bir şey daha var.
Yani.
Bak şimdi toplasın o çalıştırdığı, işe koyduğu insanları. Gelsin de benim yüzüme konuşsunlar mesela.
Evet.
Haksız mıyım abi?
Doğru söylüyorsun.
Ha, gelsin de konuşsunlar. Kimisi makine tamircisi oldu, kimisi usta oldu.
Usta oldu.
Herkes bir yere dağıldı.
Teknik servis olan oldu.
Yani ama e, şeydi, güzel bir ortamıydı yani. O insanlarla hala görüşüyorum, diyorlar ki Hasan Ağa yine olsa yine çalışırız Fatih diyelim.
Evet. Evet.
Bizim Intertekstil, İstanbul Intertekstil.
Onun yeri.
Yo zaten şimdi şöyle bir şey var. Ben hani e, sizden çalışan arkadaşlarla mesela Ümit olsun e, böyle hani ş- o andaki o an kişiler yani. E, böyle sohbetlerine katılıyorum da arada. Bazen hani hani laf laf açar e, bazen dayanıyor şeye e, tekstile.
Evet.
Ama yani onların anlattıkları şeylere göre çok yani mütevazi bir şeymiş yani.
Abi şöyle on beş yıl geçmiş mesela. Şimdi şöyle bir şey daha var. Ayrı bir askerlik anısı gibi. Ailenden çok o insanları görüyorsun. Sabah sekiz çalışan insanlar bilir.
Evet.
Sabah sekizde çıkardık mesela yedi buçukta evden. Akşam altı buçuğa kadar. Altı buçuktan sonra mesai. Gece ona kadar. on bire kadar değil mi Muhittin abi?
Ha, öyle.
Bir gün bir iş geldi. Hasan'ı almış. Abi dikemedik bir zaman. Hani elimiz alışana kadar.
Çok zor bir şey.
Aa, bir iş bir oturdu ondan sonra. Bari binlerce altı ay boyunca aynı işi diktim.
Çok güzel para bırakıyordu o iş.
Çok güzel yani o zamanları o işler. Bir günde ne oldu? Senin yüzünden. İlhan Ağa'nın yüzünden Muhittin abi.
Evet.
Geçen olmaya dam görerken aklıma geldi. Yemin ediyorum Muhittin abi göreyim dedim, anlatıvereceğim.
Ne ben ne yaptım ya?
Bak şimdi.
Ha, anlat bakalım.
Muhittin abi yolun kenarında oturuyor arkadaşlar. iki kilometre var aramızda evleri.
Gösterdik evet.
Ha. Şimdi oradan servisinden bizi almaya geliyorlar köye.
Evet.
Köyde de İlhan Ağa'nın kahve var. Ya biz o zaman kalabalığız buradan giden. Keskün, Ferhat, ben, Bayram, Alişan doluyuz. Neyse bayanla neyi de var. İlhan Ağa geldi. Ne oldu İlhan Ağa dedik, sabahleyin saat yedi buçuk az bir şey var. Ya benim dedi sarımsak elemelisin dedi. Yılmaz Ağa'nın oradaymış. Dayımın oradaydı. Atıven şunu dedi, motor Ramo dedi. Sarımsak çıkartmaya gideceğimiş. Bak şimdi. Biz dedik ki nasıl olsa servis bizi bırakıp gidemez dedik. Hani abi servis gelmiş.
Evet.
dört beş kişiyiz. Kimse yok.
O zaman cep telefonu da yok yani. Hani arasan da
Cep telefonu da yok.
Evet.
neredesiniz diye sorsan.
Neredesiniz diye arama şansı da yok.
E, servisçi de iki adım ileri gidivemiye inat.
Tabii. Muhittin abi gel gitmişler. Anam geldik kahvenin önüne, kimse yok. Servis gitmiş. Ne edeceğiz? Köyde de araba da kıt ha.
Yok. Aynen.
Keskün dedi ki Muhsin dayımı dedi arayalım gidelim dedi kıra dedi.
Hı.
Onun dedi Şahin vardı hani.
Evet, evet.
Binelim gidelim dedi. Ne edelim gidelim. Buradan kıra kadar yürüdük iki kilometre. Tabii bu arada saat dokuz oldu.
Oldu.
Yani kırdan arabada geçmeye. Günlerden de cumartesi falan tatil günlerini fark etmedi ya.
Dolmuş saatte bir geçiyor yani.
Ha. Bu kadar da sık değil de olmuş.
Tabii ki.
Ne edelim ne edelim. Muhsin emmiye gittik. Muhsin emmi ey bizi Taşköprü'ye bırakıver. Adam sağ olsun bizi bindirdi. Hadi oğlum Taşköprü'ye.
Ya.
İş yerine vardık. Beş altı kişi yok işte mesela.
Tabii canım çok önemli bir şey.
Servis gitmiş. Yukarı dediler muhasebeye gelsin. Hani kesimhaneye ben ilk kesimhane çalışıyorum ya. İşe koşa koşa işe gidiyorum. Var ben dediler şeye kapıdan bekçi.
Var.
Hikmet Bey çağırıyor. Hikmet Bey de Muhittin abinin bir numaralı adamı. Yani o bunu çok severdi. Bizi de severdi Hikmet abi. Şimdi sıraya geçtik aynı okul öğrencisi gibi. Neredeydiniz dedi bana şimdi. Köy ağzı. Ben uşağım daha bilmiyorum ki. Hikmet abi dedim. Yılmaz Ağa'nın elemelisi varmış dedim. İlhan Ağa oraya götür. Ne diyorsun lan sen dedi bana.
Ne elemesi?
Ne elemelisi dedi. Burada iş var dedi.
Yükleme yapılacak.
Dedim abi servis beklememiş bizi. Bak eşek herifi dedi. Servis seni mi bekleyecek sen mi servisi bekleyeceksin dedim. Valla çıktık amma dedim.
Doğru tabii.
Komşuyu kıramadık gittik.
Yanımdakiler hiç ses etmiyor. Böyle duruyoruz. Ondan sonra var ben geçin dedi. Aşağı indik. Paranızı da kestireceğim yani şakalaşıyor. Velhasıl kelam ne maceralar yaşadık yani. Senin yüzünden fırça da yemişim.
Ben hiç hatırlamıyorum bunu.
Neler ben geçen gün dam kuruya ki aklıma geldi. Kendi kendime güldüm.
Sen akşam bir dur hatırlamıyor.
Muhittin abiyle bizim azımız bir macera değil yani.
Ya bu ne ki Karaziya, şimdi çocukları ben topladım.
Ya
Serviste hani ben ilgileniyorum hep servisine. Servisçi ben ne dersem onu yapıyor ya.
tabii.
Mecbur çünkü. Ya şeylik bende.
Ya her servisin bir başı var.
Kuman, kumanda bende yani. Germecin postası bende. Benim haberim olmadan hiç kimse tuvalete dahi gidemiyor.
Bir de Muhittin abinin şu var. En büyük içimizde bu.
Evet.
Yani sorumluluk sahibi mesela. Biz o zaman uşağız daha.
Ya sana emanet dedi müdür bana. Neyse. Bugün dediler ki maaşları aldık, çarşı tıraş olmaya gideceğiz. E, serviste kızlar da var şimdi. Neyse ben bunlara dedim ki şimdi hadi çarşıya gidelim ama tıraş dedim uzun süre bak içeride bayanlı var dedi.
Tabii canım.
Ben dedim alacağınızı siz çarşıdan alın, tıraşı dedim ben sizi sonra hafta sonu götürün ben. Benim arabayı getirin dedim. Beraber gideriz dedim erkekli olarak dedim. Tamam mı tamam. Neyse biz çarşıya vardık. Çay bahçesini oraya çektik minibüsü. Karaziya zıpladı bizim çetmeli. Ben dedi giderim dedi, istediğim zaman gelirim, bekleyecek servis dedi. La Ziya bak içeride bayanlı var diyorum, otur. Gideceğiz, hafta sonu ben sizi götüreceğim. Bekleyecek kardeşim servis değil mi dedi bana. <laughs> Ziya'ya sen dedim bekle Ziya, tamam sen gitmişsin bekleyeceğiz dedim. Kapıyı örttüm Ziya'yı orada bıraktık geldik.
Abi servis beklemez.
Tabii canım yani mutlaka.
Ya içeride bayanlar var, çocuklar var.
Servisi de yazar zaten.
Yani iş yerinde bile her yerde aynıdır. Servis saati geldi mi basar gider.
Bizim serviste yazardı. Servis beklemez,
Aynen.
Beklenir.
beklenir.
Evet.
Ertesi gün sabahleyin geldi diye bana çiçek derler ya, lakabım şey. Ya çiçek siz beni orada nasıl bırakıp gidersiniz? Siz beni niye bıraktınız? Gel sen müdürün yanına götüreyim niye bıraktığımızı söyleyeyim orada dedi. Yok yok dedi gitmem ben dedi. Bırak dedi tamam dedi. Ben dedi İstanbul minibüsüyle <laughs> geldim akşam. İyi olmuş dedim.
Bir günde İlhan'a Muhittin abinin bir deposu var, dükkan. Yani bunun bobin dükkanı hani. Şimdi Ferhat, ben, Necati, Karaziya dördünün beşinin makinesini bir de Cücük Mehmet var ya.
<laughs>
Makineleri kurmuşlar, kapşon dikiyorlar. Beni de verdiler oraya. Fakat Hasan Ağa da o zaman patron o gün bir sinirlenme, adam içeride cığıra içiyor, iş mi çıkmadı, ne oldu, İstanbul'dan bir telefon belli olmuyor. Mesela bak aynen patronun, ustanın mesela hani yukarıdan bir sıkıntı olduğu zaman ister istemez morali bozuluyor.
Malda bir sıkıntı çıkmıştı o gün.
Sen işçisin, akşam şarteli kapalı gidersin. Ama o adam bir sorumluluğu var.
Tabii.
Tabii.
Gayrı Hasan Ağa ya kara bulut gibi dikiyoruz ama biz bir türlü astar şu kapşonu hiç unutmam. Oturmuyor.
Oturma. <laughs>
Dikiyoruz göz.
Oysa ki kesimde hata varmış. Astarlı büyük, kapşonlu küçük, yediremiyoruz böyle.
Elyafları, elyafları küçük kesmişler, astarları büyük kesmişler.
Ha.
Bunu ne kadar da kenarlarını, köşelerini <laughs> alsa biri bir yağa bakıyor, biri bir yağa bakıyor.
Alsak da şey zorla dikiyor mesela. Hani zorla olan işten hayır çıkar mı? Az bir şey çıkıyor, iş çıkmıyor.
Çıkmıyor, hiç duramıyor.
Hasan'a bakıyor, bu adam diyor şimdi bizi yiyecek. Hani o, ha bak bunu biliyor bak.
<laughs> Diktikleri e, bana diye, bunlara demiyor da diktikleri diye şu açım el kadar diye kapşon diye sadece on tane çıkarttılar diye. Nasıl?
Ya ondan sonra abi bir düzeldi, kesimi düzelttiler. Patır patır. Ama biz de var ya, Muhittin abinin oradayız ya. Kimisi kapşonu kafasına giyiyor, Muhittin abiye el sallıyor içeri.
<laughs>
Ondan sonra çay yok mu? Adamı sanki dükkan şey, orada depocu. Bir gün de hiç unutmam, o zaman da çocuğuz. Halanımgil vardı, Hakan Bey, Hasan Ağa'dan önce.
Evet.
Bir de Nazlı Tekstil vardı, açık şimdi aldı biliyorum işte.
Evet.
O zaman Muhittin abinin ilk gittiği zaman dört yüz beş yüz kişiymiş.
beş yüz kişiydik, evet.
beş yüz kişi, Taşköprü'nün hepsi çalışıyormuş. Bak Taşköprü eski çalışanlar biliyor.
Evet.
Abi inter, şeye, Nazlı Tekstil'e ben de girdim. Çocuğuz o zaman. Muhittin abi önünde boyuna hani hayalet gibi kesiyor atıyor etiketi böyle plastik. Oysa ki önünde etiket kesecek bir şey var. Tekstilde çalışanı bilir.
Elektrikten yaptım ben onu kendim.
Elektrikten.
Kendim yaptım ben onu.
Böyle kendi yapmış, dokunduruyor, cırt kesiyor yani.
Şimdi makasına kestiğin zaman etiketler kıllanıyor.
Bak.
İplikleri. Dikişinden de makineyle geçince elini taktığın zaman kenarlarından çıkıyor geliyor.
Evet, evet, evet.
Onu düşündüm düşündüm. Bir tane e, lamba, elektrik motor lambası vardı. <laughs> Lamba motoru monte ettim. Elektrik on iki volt girdim, düşürdüm, düşürücü taktım. Ondan sonra iki tane de çivi çaktım. Çiviye bir tanesine şey, e, rezistans teller var. Onu doladım. Bir tarafına doladım.
Elektrikçilik var zaten bunda.
Ondan sonra koydum önüme. Bir de düğme yaptım, açma kapımı düğmesi. Açıyorum şimdi tel kızardığı zaman var ya, şeyi yakıyor, plastiği yakıyor. Yakıyor. Bakıyor patron geldi dedi ki, oğlum dedi sen dedi boydan dedi büyüyememişsin dedi. <laughs> Sen dedi çok dedi müthiş dedi zeki bir çocuksun. İyi aklına gelmiş dedi. Dedim başka çaremiz yok dedim. Yıkamaya giriyor, yıkamaya girince alıyor hepsi atıyor etiketleri.
Ah abi, vardım ben şimdi. Etiketi bu dokunuyor. Elimi bir sürdüm, bir yaktı elimi. Hani ha tavuk öldürmüş gibi.
Tavuk özlemiş gibi korktum ben.
Lan bunlar ne diyormuş dedim. Hani bakıyorum ben çıt çıt çıt. Görünmüyor geriden, hayalet gibi böyle. Elimi bir sürdüm, bir yaktı lan böyle.
Fatih bir kere ortada yok.
<laughs> Lan Muhittin abi bu ne dedim ya? Bunu dedi ben yaptım, elektrikli dedi. Ondan sonra Hollanda'dan mı bir yerden deri dikmeye geldiler. O zaman var mıydı Muhittin abi yabancılar varken?
Hmm, vardı vardı. Evet.
Şey vardı, Rahi abla vardı usta, Fadime usta, Hacer abla Taşköprü'den.
Komple deri çalışıyorduk. Suni deri.
Ha suni deri. Taşköprü'nün insanı hiç deri dikmemişiz, bilmiyoruz. Ben de makineye yeni alıştım, yiyorum makineyi böyle.
Neyse bana dediler ki ilik açacağım. Kocaman bir ilik makinesi var. Düğme bası açıyor. Ceket dikiyoruz böyle. Herkesin eli alıştı. Bizim köylü Serdal, hepimiz zaten Muhittin abi etti. Serdal İstanbul'da şimdi kulakları çınlıyor. O düğme dikiyor. Ağacı kişili Ayhan, ben sabahlamaya kaldık. Halanın beni oturttu. Çok severdi Muhittin abi.
Evet.
Patronun yardımcısı vardı bir de.
Evet.
Kadın bayan ama çok uyanık bir insanıydı yani. İşçinin halinden de bilirdi.
Aynen.
Çalıştırmasını da bilirdi. Herkesi, her insan işçi çalıştıramaz.
İşi de çok iyi bilirdi.
Evet.
Aynen.
Mesela moralmen işçiye destek olursun. Motivasyon çok önemlidir.
Tabii canım mutlaka.
Aynı başındaki bir teknik direktör gibi.
Mutlaka.
Başındaki adam bilgili değil ise oradan iş çıkmaz, bir şey beklemeyin.
Tıkanır tıkanır kalırsın.
İflas eder o adam. Başındaki adamın kafası çalışacak, ustanın, müdürün çok önemli. Ondan sonra abi Halanın beni ilk makinesine oturttu. Gece sabahlamaya kaldık. Çocuğuz. Bir ara ben uyumuşum. Ayhan hani makinenin sesi gelmeyince takır takır çalışıyor ya.
Evet.
Arkadan ses gelmeyince diye dikkatimi çekti diye. Dönmüş bakmış ben uyuyorum makinede. Lan ne diyorsun Fatih dedi. Uyandım. Abi yüreğim geçmiş dedim. <laughs>
İşi, işi, işi makineye koymuş, kafayı da makineye dayamış. Böyle kalmış şey gibi heykel gibi.
Ya işte ondan sonra abi yani
Ama küçüktüler ya. Makine bile ayakları zor erişiyordu.
Evet.
şeyde yalan konuşmayayım. Ceket mesela o zaman altı yedi tane düğmesi var ceketin böyle. Ben açıyorum. Serdar da koca koca düğmeler verdi ki.
Evet. Çok zordu yani.
Ya ilik işareti alan bir tek şey fazla almış Muhittin abi. Cekete, tamam mı?
Evet.
Biz sekiz ilik olacağına dokuz tane atmışız.
Hızlı. Seri çalışıyor diye. Bunda şimdi hiç açtıkları ilge bakmıyor.
Tabii.
İşaretli olanı sırt sırt açılı geçiyor.
İşaret gördüğün yere açıyor.
İstersen yirmi dönük olsun, <laughs> yirmisini de açılı
Ha ha.
Ha abi ben var ya fazla açmışım.
cekete.
Baktık ceket sapasağlam. Lan bir tek ilikten ne olacak Serdal dedim ben. Çak düğmeyi. O da düğmeyi dikti. Kimse gel.
Beş düğmeli şey oldu, altı düğme.
Ha ha. Tabii bir düğme fazla oldu.
<laughs> Model değiştirdik.
Gece biz paketledik. Astım şeye, ceketlerin arasına bak şimdi. O yabancı, yurt dışından gelen yabancı kadın çok uyanıktır onlar.
Inspection'a gelenler vardı.
Yani şimdi kör şeytan gibi neden sakınırsam her şey onun başına gelir.
Bakarlardı, mallarını kontrol ederlerdi. <laughs> Eline attığı gibi onu alıyor.
Kadın bir yapışmış abi. Benim o fazla diktiğim düğme, bir komuşla ceketi, bir düğmesi fazla. Bu ne? Çağırın ilikçileri.
Bilmiyorum.
Çağırdılar bizi.
Hepsi öyle zannettiler. Kollerin hepsini açtırdılar bize.
Ya Rayap'la Rayap'la şeydi.
Neler çektik.
Yabancı dil biliyordu. Dedi ki Fatih dedi niye ettiniz, hanginiz etti?
Almanya.
Valla Rayap'la böyle böyle oldu dedim. Gece sabahlamada biz ilik fazla işaret almışlar dedim. Ondan sonra kadın işaret etti tabii. Ayırdık yani. Başımızdan böyle maceralı da
Ha, bir tanesine mi yaptınız?
Bir tane için bak, bir tanesini yapmışlar ama bunlar.
bir tanesini.
Inspection'a gelen kadın bütün kolleri açtırdı bize. Hepsinde
Tabii.
He.
Nasıl bir şey biliyor musun abi?
vardı belki diye.
Gelir şimdi İstanbul'dan veya yurt dışından içinden yapışır, sana inanmaz.
Evet.
Der ki ben kontrol edeceğim der.
Mesela koli yap.
İçine dalar kolye. Muhittin abi şimdi işaretlemiş değil mi?
Evet.
Onları yutmaz.
Gider kafasına göre bir tek şey açar.
Şu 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 koli der, getir der.
Ha.
Masanın ortasına boşalttır onu.
Bir hata buldu mu gayrı var ya aç açabildiğin kadar hepsini.
O malın hepsi kalıyor gider. Hepsi kalıyor.
Yani kadın bir de yabancıydı abi.
Allah.
Laftan sözden de anlamazlar.
Laftan ya anlamıyor laftan.
Almanlar çok aksiydi. Dikiş atlamasını bile sayarlardılar. Makine mesela diyecek ki mesela her yarım santime bir ayak vuracak derler.
Evet evet evet.
Biz mesela kırk beş santime vursa onu kabul etmeyeler.
Bizim
Hmm.
O kadar şeydi.
şimdi Taşköprü'de mesela şöyle bir şeydi bak Hasan Ağa'nın zamanında. Fadim Usta, Muhittin abi, İbrahim Usta, Ali Usta böyle birkaç tane ustalar vardı. Bir model geldiği zaman hep kafa kafaya verirlerdi.
Önce incelerdik.
Muhittin abi bile mesela modelist gibi e, bobinini, her şeyini ayarlardı. Ondan sonra banta bir koyarlardı tak tak. İlana neresinde dikiyormuş yakasını, Fatih neresinde dikiyormuş fermuarını.
Tabii.
Herkesin yeri vardı. Tak tak tak.
Ya.
Ondan sonra abi salıver gitsin. Aç müziği Kral F M. Afrikalı Ali, harbi kız. Ondan sonra öğleye kadar pop çalar.
Ya neler neler.
Bak tekstillerde hiç unutmam ya. Onların tadı başkadır.
Öğleden sonra arabesk.
Öğleden sonra vur damarı gayrı. Ferdi Müslüm dinle gayrı. Yıkıl ortalık. Gencebay, e, Orhan Gencebay.
Evet.
Yani eskilerin tadı bambaşkadır. Şimdi çıkan şarkını bile dört gün dinliyoruz değil mi Muhittin abi?
Ben hiç dinlemiyorum. Bak.
Beşinci günü kimse dinlemiyor bir daha yani.
Zaten e, eskilere yöneliyorlar. Yine müzikleri değiştiriyorlar sadece biraz da.
Öyle abi öyle işte.
Yani şimdi model deyip de e, yani model gelirdi de modeli önüne attığın zaman ben sadece modelinden kalmazdım. Kesiminden, ütü paketine varana kadar takibini ben yapardım. Yani ustalardan çok ben yorulurdum. Bir ufacık bir hata olduğu zaman direktmen bana gelirlerdi yani.
<coughs> Öyle öyle. Öyle abi doğru.
Çünkü bak kaç santim kum- adam sana yüz metre kumaş göndermiş, benden bin tane iş istiyor. O yüz metre kumaştan bin tane işi kesimci çıkaramıyor. Fireyi çok veriyor, ya bedeni kaydırıyor, bilmem ne oluyor. Bunu takip edeceksin bir. Bir işe kaç metre iplik gideceğini hesaplayacaksın. İki, makine parça alım satımı sana ait. Ondan sonra malzeme üstünde kullanacağın aksesuarlar sana ait. Bir tanesi renk yapsa öbürü farklı renk olsa olmuyor. Taktığın beden etiketleri. Meto sırasına göre etiket takibini bilmezdi bizim elemanlarımızın bazıları. Özellikle üç tane etiketçi yetiştirdik biz mesela. Meto'ya takip mesela. Bir beden, iki beden, üç beden, dört beden meto vurarlardılar. Dört bedene X L, üç bedene L, large, e, ikinci bedene medium, üçüncü bedene small vurarlardı. Bunları takip edemezlerdi bizim insanlarımız.
Şimdi o ya tekstil olsa yine yönetir Muhittin abi.
Ben yine yok, ben tek
Te-
Yine yine yapar yani.
başıma gözüm olur.
Yine şeyler.
Çünkü şöyle bir şey var. Benim Denizli'li, bak buradan da söylüyorum, her zaman da söylüyorum. Allah bir dili bin kere razı olsun. Ben giderim kolun altın bir bilezik olur dedi. Ben sana her işi öğreteceğim dedi. Ahmet Dorum müdürüm.
Şeyin zamanında mı? Serhan Bey'in zamanında mı oluyor abi?
Yok. O Hasan Bey'in zamanında geldi o. Nazlı Tekstil'de geldi.
Ha.
Ondan sonra bir kısım çalıştı. Ama Allah razı olsun onun dediği gibi de yani bana birçok şey öğreten oldu. Kesiminden ütü paketine varana da. Ben dosyayı attı önüme, Muhittin ben sana her şeyi öğreteceğim. Yalnız dedi ben engelliyim, ben şunum, ben buyum dedi. Geri çekilmeyeceksin dedi. Yapabilir misin dedi. Yaparım. Ben ilkokul mezunusun. İlkokul mezunu olmak önemli değil dedi. Senin dedi zekan önemli benim için, isteğin önemli dedi. Sen yapacaksın bu işi, becereceksin, ben biliyorum dedi.
Bir ay. Bir ay sürmedi. Bir ay sonra ben bütün her şeyi kaptım. Daha kendisi de canlı şahittir. Yani arayıp canlı yayında da konuşabilirim.
Bu zaten şeyde küçükken ben biliyorum da şey arıcılık şeyine bile girdi.
Evet, arıcılık. Yayçep'in açmış olduğu, Yayçep'in açmış olduğu kurs vardı.
Tabii.
Birincilikle bitirdik.
Aynen aynen.
Tarımsal.
Yay çep vardı ya eskiden.
Evet, Yayçep çiftçi projesi vardı bakın.
Tabii.
O kadar yaşlı insanların içinde, tecrübeli arıcılık yapan insanların içinde bak hiçbir bilgim olmadığı halde programlarını izledim.
Muhittin abi bizim orada.
Bize kitaplar verdiler bak. Programlarını izledik o zaman. T R T birin şeyinde yayınlanırdı. Ee, programları vardı. Kitaplarını okudum. Yani bir arı nasıl yetişir? Hastalıkları nelerdir?
İşte bizim burada yetişmiyor Muhittin abi.
Nelere dikkat edilmeli?
Bizim burada
Yetişiye. Yetişiye de onun bakımı çok zor bak. Arının bakımı yani nasıl diyeyim sana, senin bak beslediğin büyükbaş hayvandan daha zor.
değil mi? Bir anda söylüyor ya.
Yani o diyelim ki mesela bir sinek derler.
Evet.
Sinek bakmasından ne olacak derler.
Oğlum ya, oğlum ya.
Öyle değil. Öyle değil, çok farklı. Yani doğanın içine gireceksin ki bir hayvanın yaşantısı, yani bazı hayvanların insandan daha çok şey yaşantısı var, yani ağır yaşantısı var.
Abi arı arı her yerden e, şey almıyor ki
Evet.
Polen getirmiyor tabii canım.
mesela. Polen tabii.
Onların rahatsızlıkları var bak, kireç hastalıkları var. Ondan sonra ana arı, ana arı kutundan ayrıldığı zaman, yani kovanından ayrıldığı zaman bütün arılar onun peşinde gider. Ana arı yetiştirmesi. Yani bunların hepsini, yani bir ana arı nasıl yetiştirilir? Mesela onu sordular şeyde, e, bizi yazılıda sordular. Ana arıyı yetiştirmesi nasıldır? Hiç kimse cevaplamamış ana arı yetiştirmesini. Adamlar her şeyle gösterdiler, her şeyle bilgi verdiler nasıl yetişeceğini. Ana arının faydalarını söylediler, neler yapılacağını söylediler. Mesela kutundan oğul attı, dala kondu arılar. Arıları, o arıları nasıl geri indirebiliyorsun kutunu? Mesela kutunu koyuyorsun, ağacı silkeliyorsun, indiriyorsun ya siz.
He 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 he.
Aslında o öyle değil. Onların içinden bak, onlara tüs suyu vererek onun içinde ana arısı vardır. Ana arıyı alıp kutunun içine koyduğun zaman onlar zaten oradan otomatikman tekrar gerisin geri gidiyorlar. Hiç öyle eziyet etmene gerek yok kendine.
Doğru.
Kutun koyup da dalı kesip de arıları içine ırgalayıp da kapağın üstüne ört de öyle bekle.
Benim başıma şu geldi bu sene ilana. Dana pazarında hayvan gidiyor. Ya böyle bir hozurtu var, tamam mı? Hani arı hozurtusu. Bazen hani dağlarda yabani arı oluyor ya böyle oğul atı yani.
Evet.
Dedim şimdi balı bulduk biz bir yerde. Hani dağda da insan yoktu doğru dürüst. Yani abi şöyle on metre ilerideymişler. Toprağın kenarına yuva yapmış eşek arıları. Ben zannettim ki bal arısı.
Yapar. Normal arı zaten.
Aa, ağzımız arı değilmiş.
Evet. Zaten en tehlikeli de onlar.
Üstüne kadavamışım ben.
Eyvah.
Bir kere sardılar bana. Kimse de yok yanımda. Kafama girdi dört beş tanesi saçlarımın arasına. Vuruyorsun saçlarımı. Ya kolumun ısırdığını görüyor. Arıyı görüyor. Vurmaya çalışıyorsun abi yine bırakmıyor. Böyle arı. E ya oradan kaçtım ama hatta kendi videomda bile vardı. Kulağım şişti hayvandan gelene kadar.
Bazen öyle bir insanın hani kanına zarar ediyormuş bazı eşek arıları.
Tabii ki.
Öldürüyormuş insanı.
O çok tehlikelidir.
Zehirlisi, zehirlisi var.
Ha, değil mi? O arının da bazıları öyle öldüreni bile varmış.
Ama şimdi
Çok çok tehlikelidir.
ya zaten e, normal bal arılarının düşmanı fare.
Allah Allah.
Bu e, şey arıları. E, eskiden ha, büyük arılar, eşek arıları derler işte.
Eşek arıları.
Siyah olanlar.
Ha, onlardır.
Evet, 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 evet.
E, genelde de şey çok zararlı olanlar da fare. Ondan sonra yerden gelen çok felaket tabii, olmaz mı?
Farenin de zaman zararı var. Anam.
Karınca, fare, bunlardan uzak, tatlı. Tatlı. Yani bunların zararlı yönleri bunlar yani. Bunlardan uzak tutacaksın. Yüksek yerde tutacaksın.
Ya bizim buralarda yapıyorlardı Muhittin abi, fazla yaşamıyor yani. O bakımı zor demek ki.
Bakımı çok zor. Her insan yapamaz onu.
Ben mesela Çatalzeytin'in bir köyüne gittim abi. Böyle fındıklık, dağın içinde e, kestane balı diyelim. Ama arı olmuş abi. Bir görmek lazım yani.
Evet.
İşte e, bizim buralarda bir de ilaç şeyi çok olduğu için tarlalarda tabii ki hayvan o arıda
Evet evet.
Bakımı zor.
fazla.
Onun bak, buralarda bakımı zor. Onların e, böyle yeşillik alanda, temiz havada, yani ağaçlık bölgede olması lazım.
Hadi maliyet harcadın değil mi? Bu adam arıdan anlıyorum diye.
Tabii ki.
Hadi bir anda hepsi söğündü. Adamın bütün emeği gitti.
Tabii ki. Tabii canım.
Aynen.
Bir de orası var yani işte.
Öyle. Öyle dostum. Fatih, güzel sohbetin için teşekkür ediyorum.
Ne demek abi ya?
Ara sıra böyle izleyicilerimizden tekrardan buluşuruz. Sen ise senin de Allah razı olsun.
Estağfurullah abi. Estağfurullah.
Biz de güzel bir vakit geçirdik. Sen benim canımsın Fatih. Benim canımdır. Kardeşim gibidir. Kalbi temizdir, gönlü temizdir.
Ne demek abi? Bizim geçen Yakup'la da konuştuk biz.
Allah razı olsun.
Yani e, bizim Muhittin abinin yanında çocukluğumuz geçti.
Evet.
Bizim köyün gençlerin çocukluğu geçti daha doğrusu yani şimdi.
Aynen aynen. Ya kimseye kötü örnek olmadık.
Yok yok.
Olmayız da.
O konuda e, ben yani hiçbir zaman e, kesinlikle
Ben her zaman ha, her zaman yanındayımdır. Ben yani bunun gönlü güzel, kalbi güzel bir dostumdur. Ne zaman gecenin bir yarısı olsun alo diyeyim, çıkar gelir. Ben de onun için her şeyi yaparım canım benim.
ne demek abi, ne demek, öyle şey mi olur tabii ki yani yalan dünyada bugün varız yarın yoğuz mesela.
Sağ ol. Allah razı olsun. Aynen öyle. Onu bile bilmek çok önemli Fatih'im ya.
Mutlaka canım yani.
Yani abi ne demek abi bizim yani bir de ondan ziyade arkadaşlar rahmetli babam çok severdi Muhittin abi.
Ama döneceğiz değil mi dostum? Baş veri gerisi de. Ben onu çok
Bunlar ikisi yan yana geldi mi artık tamam
O, o, o
Kıyamet kopardı.
şamata değil mi?
Evet ya.
konuşmayı dinleyecek bize. <laughs>
Au, yani işte geçmişte hiçbir zaman unutulmaz.
Canını sıkma. Babanla o güzel, güzel anıları gene bizi hep beraber seninle yaşadık. Sen canını sıkma.
İnşallah abi tabii ki.
Ben işimden gücümden yanında değildim. Bundan sonra her dakika her saniye yanındayım yavrum.
Estağfurullah. Yani bir de şöyle bir şey daha var. Bir de şu var mesela arkadaşlar. Ben mesela on beş yıl çalıştım. Dışarılarda, Sinop'ta çalıştık. Hani tekstiller kapandı. Hiç durmadık.
Evet.
Farklı farklı yerlere dağıldık yani.
Hep, hep farklı yerler çalıştık.
Mecburen.
Ama çok güzel arkadaşlıklar kazandık.
Evet.
Kastamonu'ya gideyim, Taşköprü'ye gideyim. Hep sarılırız, kucaklaşırız. Çünkü önemli olan güzel insanlarla sen iyi bakarsan iyi olur.
Tabii ki, tabii. Niyet önemli, niyet.
Yani ha, insanı
Onu yakalayabilmek.
Niyet, niyet
görünüşüyle yargılamayacaksın.
Evet.
tabii niyet önemli.
İçine girdikçe insan tanınır.
En
Mutlaka, mutlaka.
Yani biz Tekstile girerdik işe, iki yüz kişinin içine girdin.
güzeli niyetin kardeşim.
Kimse kimseyi tanımıyor değil mi Muhittin abi?
Tabii.
Ama zamanla sen ona o sana derken sohbet muhabbet herkesinden kaynaşıp bize benim bir huyum var.
Bir aile gibi olurdu. Evet.
Gittim her yere çabucak kaynaşıyoruz, <laughs> geçiyoruz yani böyle yani ne bileyim.
Ya ruhun güzel ondan.
Böyle bir huyum var benim de abi.
<clears throat> Ruhun güzel abi.
Yani sağ ol, Allah razı olsun bak.
Kalbin güzel.
İşte arkadaşlar bayağı sohbet ettik. Daha da konuşuruz da inşallah. Ee, şöyle bir şey var. Muhittin abinin de zamanı yok gidecekler. Benim de hayvanlar köye yol aldılar.
Hayvanla geliyor. <laughs> Evet.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Üstümüz başımız böyle işte. Niye gelin Muhittin abi köyde?
Olsun olsun. Allah'ım sağlık versin yavrum.
Yapacak bir şey yok.
Fatih'im her şey için teşekkür ediyoruz.
Çizmelerinden böyle bu halinden. Ne demek abi, ne demek?
Allah razı olsun yavrum.
Allah razı olsun.
Görüşürüz yine, oldu mu?
Gönlü güzel kardeşim. Sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Bizleri yalnız bırakmadın.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın. Herkese selam olsun.
Teşekkür ederim.
Allah
Allah razı olsun.
Oldu.
razı olsun.
Hoşça kalın abi.
Sağ ol, sağ ol güzel kardeşim.
Beyaz tekke mi dahil? Hadi abi.
Kafanda üşütme.
Hadi görüşürüz yavrum.
Hadi Allah'a emanet olun.
Selam söyle. Eyvallah.
Aleykümselam abi.
Evet arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Can Dostlar kanalına abone olmayı da unutmayın. Sevgiler, saygılar, kucak dolusu. Sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz daha devam edecek. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Ben de sadece diyeceğim. Bizlere desteğinizi esirgemeyin. Herkese Kastamonu'dan kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz.